Merhaba Soner.
Merhaba Gökhan.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben deyim. Bugün ne inceliyoruz?
Bugün Godox'un X sistem tetikleyicilerini inceleyeceğiz.
Nedir bu ilk sistem?
Eğer bir Godox flash kullanıyorsan ve bir Godox X sistem tetikleyici kullanıyorsan bu şu demek: tetikleyicinin ve flash'ın birbiriyle tam uyumlu şekilde çalışıyor anlamına geliyor. Yani herhangi bir alıcıya ihtiyaç duymadan bu tetikleyicilerin hepsini bu X sistem flashlarla tam birbirine uyumlu şekilde kullanabilirsin. Yani makinenin üzerinden her türlü ayarı flash'ın yanına gitmeden değiştirip açıp kapatıp ışığını kısabilirsin. Kanallarını ve gruplar arasında geçişler yapabilirsin.
Peki hangi modeller bunlar?
X1T, X2T ve şu ben böyle yaptıkça sallanan şu XPro.
O zaman önce X1T ile başlayalım.
X1T ile başlayalım. Bu X1T.
Biraz yapısal olarak bahseder misin bize bundan?
Makinenizin üzerine taktığınızda gerçekten büyük bir tetikleyiciye sahip olduğunuzu görüyorsunuz. O yüzden bazıları severler makinenin üzerinde böyle büyük tetikleyicileri. O anlamda güzel. Yapısal olarak üst tarafında bir test tuşu var. Onun haricinde yan tarafında açma kapama ve bir yardımcı ışık tuşu var. Bu yardımcı ışık biz bazen netlik yapmak istediğimizde ortam karanlık olabiliyor ya da çok netlik yapabileceğimiz bir kontrastlı bir alan bulamayabiliyoruz. Bu yardımcı ışık sayesinde makinemizin netlik yapmasını biraz daha kolaylaştırıyor. Onun haricinde arka tarafında büyükçe bir ekranımız var. Grup tuşu, kanal tuşu ve mod tuşu var. Bir de bunlar arasında ayar yapabilmemizi sağlayan bir tekerlek bulunuyor. Arka tarafında 3 tane grubu gösteren bir ekranımız var. Bu ekran sayesinde 3 tane grubumuzdaki flaşların gücünü görebiliyoruz. Sağ üst köşede hangi kanalda olduğumuzu görüyoruz. En üstte kanal ve OK tuşu var. Bu yapmak istediğimiz ayarları yaptıktan sonra bunu okeylememize yarayan bir tuş. Aynı zamanda da farklı kanallara geçiş yapmamızı sağlayan tuş. Onun altında grup tuşu var. Flash tetikleyicisi bize ilk geldiğinde 3 grup halinde geliyor. Yani A, B, C grupları halinde geliyor. Fonksiyon menüsü içerisinden bunu istersek 5'e kadar yükseltebiliyoruz. Ama genelde geldiğinde ilk 3 grup halinde bize geliyor. Ve son olarak da altında bir mod tuşu var. Bu mod tuşu da bizim flash'ımızı manuelde mi kullanacağız, TTL'de mi kullanacağız yoksa multi'de mi kullanacağız? Bu ayarı yapmamızı sağlayan bir tuş. Diğer tetikleyicilere göre birçok özelliği menü içerisinde saklanmış. O yüzden kullanım anlamında diğerlerine göre daha az tuşun olması, sürekli ayar yapıyorsanız tetikleyici üzerinde biraz kullanım anlamında daha zor gelebilir ama 1, 2 ya da 3 tane flash gibi böyle çok fazla grubun, çok fazla kanalın olmadığı bir sistemle çekimler yapacaksanız kesinlikle tercih edilebilecek tetikleyicilerden bir tanesi. Hem fiyat anlamında hem kullanım kolaylığı anlamında. Ama daha büyük setuplar, daha büyük setler kullanmayı düşünüyorsanız biraz kullanım anlamında sizi, yani menü içerisinde sizi biraz uğraştırmak zorunda kalabilecektir. Ama bu da tamamen hani yapısının çok daha basit bir şekilde daha az tuşla yapılmış olmasından kaynaklanıyor. Ama onun haricinde kullanışlı ve kompakt bir yapısı var. Yani kendi ayarlarınızı yaptıktan sonra Herhangi bir yanlış tuşa basıp da bu yapmış olduğunuz ayarları çok fazla değiştirme gibi bir riskiniz olmuyor. Bu riski ortadan kaldırıyor. Bu anlamda da aslında tercih edilebilecek bir tane tetikleyici. Yapısal olarak üzerinde çok az tuşun olması bizi biraz fonksiyon menüsüne yönlendiriyor. Yani birçok yapmak istediğimiz ayarı fonksiyon menüsünün içinde buluyoruz. Bunun için de kanal tuşuna basılı tuttuğumuzda bir fonksiyon menüsü açılıyor. Burada 00'dan 09'a kadar farklı menüler var. Bunlar zaten kullanım kitapçığında da daha böyle detaylı olarak incelemek istediğinizde orada görebilirsiniz zaten. Temel bazı özelliklerinden bahsedeyim. Mesela fonksiyon 04 menüsü bizi multi modumuzu aktif hale getiriyor. Bu sayede bu çoklu çekim yapmak istediğimizde, flashlı çoklu çekimler yapmak istediğimizde fonksiyon menüsüne girip de 4. menüyü aktif hale getirmemiz gerekiyor. Fonksiyon menüsü 06'da da menü sayımızı, yani grup sayımızı 3'ten 5'e yükseltebiliyoruz. Fonksiyon 7'ye geldiğimizde bip sesimizi aktif hale getirip ya da pasif hale getirebiliyoruz. Bunun gibi menü içerisinde biraz dolaşmak gerekiyor açıkçası bazı ayarları yapmak istediğimizde. Ama bunun haricinde yani kendi ayarlarımızı, stüdyo ortamımızda kendi ayarlarımızı yaptıktan sonra as tuşun olması aslında bizim için biraz daha avantaj. Yani yanlış bir tuşa basarak ayarların birçoğunun değişmesinin önüne de geçilmiş. O yüzden de tercih edilebilecek bir tetikleyici.
O zaman şimdi XT2'yi inceleyelim istersen.
Şimdi XT2'yi inceleyelim. XT2 yapısal olarak XT1'i andırsa da aslında çok büyük farklılıklar taşıyor. En temel farklılıklarından bir tanesi X1T'de gruplar arasında geçişi kadranla yapmak zorunda kalırken buradaki 1'den E'ye kadar toplamda 5 grubunda dışarıya ayrı buton olarak koyulmuş olması gruplar arasında seçim yaparken ya da ışık gücünü ayarlarken gerçekten bizim işimizi çok fazla hızlandırıyor. X1T'de yan tarafta olan ayar tekerleğini alt tarafa taşımışlar. Ben ilk gördüğümde biraz yapısal olarak çok böyle sıcak bakmamıştım aslında ama kullanım kolaylığı olarak gerçekten en doğru yere koyulmuş denilebilirim. Yani makinenizin üzerine taktığınızda bir eliniz deklanşördeyken diğer elinizde her türlü ayarı çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Yani tekerin sağdan sol tarafa geçmesi kullanım anlamında biraz daha işi kolaylaştırmış. Onun haricinde arka tarafında bir mod tuşu, bir menü tuşu ve bir set tuşu var. Yan tarafında da yine X1T'de gördüğümüz açma kapama tuşu ve yardımcı ışık tuşu mevcut. X2T, X1T'ye göre menü anlamında çok çok daha kolay bir hal almış. Yani X1T'de fonksiyon 0'dan 9'a kadar değerler arasından biz seçim yapıyorduk. Burada menü tuşunun olması bizim işimizi biraz daha da kolaylaştırdı. X1T'ye göre baktığımızda menü tuşu istediğimiz ayarları buradan görerek değiştirmemizi sağlıyor. X1T'de bu çok mümkün değildi. Orada biraz daha bizim ezberimize kalıyordu. Yani 01, 02, 03, 04 bunların hangi ayarlar olduğunu bilmemiz ya da ezberlememiz gerekiyordu. Ama bunda menü tuşuna bastığımızda direkt karşımıza bir menü açılıyor ve buradan istediğimiz ayarı çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Benim X2T'de En çok hoşuma giden özelliklerden bir tanesi. Bu mobil fotoğrafçılar için aslında mobil fotoğrafçılar size sesleniyor. Mobil fotoğrafçılar için aslında vazgeçilmez bir tetikleyici diyebilirim. Ben fotoğraf makinemle fotoğraflar çekiyorum. Onun haricinde cep telefonumla da fotoğraflar çekiyorum. Cep telefonumla ürün fotoğrafları, portre fotoğrafları ya da böyle ışık oyunları yaptığım fotoğraflar çekmek istiyorsam da benim en temel ihtiyaçlarımdan bir tanesi aslında bir X2T tetikleyici. Şunun için söylüyorum. Bu tetikleyicinin içinde Bluetooth var. Bu sayede de tetikleyicimizin Bluetooth modunu açtığımızda cep telefonumuzda Godox Photo uygulamasını indirdikten sonra Bluetooth'la tetikleyicimizi eşleştiriyoruz. Bu sayede artık Bluetooth ve X2T sayesinde cep telefonumuzda da para flaşımızı ya da tepe flaşlarımızı ya da stüdyomuzdaki diğer flaşların hepsini çok rahat bir şekilde tetikleyebiliyoruz arkadaşlar. Şu an Gökhan gülümse bana doğru. Çok güzel çıktın Gökhan.
Teşekkür ederim.
Çok muhteşem çıktın. Harika çıktın. Bu sayede de cep telefonumuzla stüdyo ortamında yani profesyonel çekimler yapabiliyoruz. Ayrıca uygulama sayesinde de tetikleyici üzerinden yapmak istediğimiz her türlü ayarı cep telefonumuz üzerinden yapabiliyoruz. Yani ışık gücümüzü, kanal ayarımızı, grup ayarımızı, bu bip sesini vesaireye her türlü ayarı cep telefonumuzdan çok rahat bir şekilde, hatta açıkçası menüsünden daha da kolay bir şekilde cep telefonumuzdan da bu ayarların hepsini yapabiliyoruz. Bu anlamda da yani mobil fotoğrafçılar için de bu vazgeçilmez bir tetikleyici olacağını düşünüyorum açıkçası.
O zaman bir de XPro tetikleyiciden bahsedelim istersen.
Şimdi şu sallanan XPro tetikleyiciden bahsedelim. X sistem tetikleyicilerinin A babası XPro tetikleyici. X1 ve X2T'ye göre biraz daha fazla tuş içeriyor. Daha büyük bir ekran içeriyor. Bu sayede de çok rahat bir şekilde makinelerimiz yani flaşlarımız üzerindeki bütün değerleri okuyabiliyoruz, görebiliyoruz ve çok daha kolay bir şekilde değiştirebiliyoruz. Diğerlerinde olduğu gibi menü içerisinde çok fazla boğulmadan rahat bir şekilde direkt tuşlar sayesinde bu işi gerçekleştirebiliyoruz.
Biraz yapısal olarak bahseder misin bize?
Tabii dediğim gibi çok büyük bir ekranı var. Bir kere göze çarpan en büyük özelliklerinden bir tanesi bu. Sağ tarafında bir açma kapama tuşu ve yine yan tarafında bizim netliğimizi kolaylaştıran, şöyle masada da görünmez, şöyle kendime doğru tutayım. Netliği kolaylaştıran yardımcı ışığımızı açıp kapattığımız bir tuş var. Sol tarafta 1'den 5'e kadar yani A'dan E'ye kadar çok rahat erişebildiğimiz gruplarımızın olduğu bir tuş var. Alt tarafta 4 tane menü tuşları var. Bunlar içinde bulunduğumuz menünün ve modun durumuna göre alt taraftaki kısımda farklılıklar gösteriyor. Bu sayede yine çok rahat bir şekilde bu 4 tuş sayesinde menü içerisindeki bu değişiklikleri yapabiliyoruz. Bir tane mod tuşu var, bir tane menü tuşu var, TCM tuşu ve test tuşu var. Onun haricinde de set tuşu ve ayarları değiştirdiğimiz bir yuvarlak kadranı var.
TCM tuşu ne işe yarıyor?
TCM tuşu aslında bizim tetikleyici kullanmaktaki en büyük sebeplerimizden bir tanesi olabilir. Bu da şu demek. Ben bir çekim yapacağım.
Ve nereden hangi güçte ışık vurmak istediğimi bilmiyorum. Sürekli bunu deneme yanılma yapmam lazım. Yani 5 tane ışığım var. 5'ini de farklı gruplara aldım. Ve 3'ünü TTL yaptım. 2 tanesini manuele aldım. Ve sürekli bunlarla deneme yanılmayla her birini ayrı ayrı patlatmam lazım. Ben öyle yapmıyorum. Flaşlarımın şüphe duyduğum, yani ışık ayarından şüphe duyduğum bazı flaşları TTL moduna alıyorum. 5 flaşın 3 tanesini TTL'e aldım. Flaşımı patlattım bir kere. Bu TTL flaşlar bana ortalama bir değer verecekler. Yani gelen ışığı ölçtüğü için bana ortalama bir değer verecekler. Bu sayede de doğru bir pozlama yapmamı sağlayacaklar. Bu TCM tuşu işimize burada yarıyor aslında. Flaşlarımın ikisi manuel, 3 tanesi TTL'deyken TCM tuşuna basılı tutuyorum. Bu pozlamada bana verdiği değerleri aklında tutarak flaşların hepsini manuel moda geçiriyor. Bu sayede de benim ışığın gücünü beğenmediğim bazı flaşların gücünü bir arttırmamda ya da bir eksiltmemde bana çok büyük yardımcı oluyor. Bu anlamda benim kullandığım tuşlardan en temeli diyebilirim. Çünkü sürekli bir pozometreyle gezmek ya da sürekli deneme yanılma yapmak gerekiyor. Ama bu hem bir X sistem tetikleyici hem X sistem flaşlar ve birden fazla ışık kullandığım için çekimler sırasında bu benim işimi gerçekten çok fazla kolaylaştırabiliyor. Bir test tuşu var. Bu test tuşu flaşlarımızın aktif olup pasif olduğunu test ettiğimiz ya da gücünü ayarlayıp ilk patlatmada bazen flaşlar, biz flaşımızın gücünü yüksekte patlatıyorduk. Flaşımız doldu. Flaşımızın gücünü düşürdüğümüzde bazen hala ilk patlamada yüksek güçte patlayabiliyorlar. Bu sayede flaşımızın gücünü düşürdükten sonra bir kere test tuşuna basıp bu fazla dolu olan patlamayı gerçekleştirip daha sonra bizim istediğimiz güçte patlamasını sağlayabiliyoruz. Menü tuşu var. Menü tuşu yine içerisinde bazı, yani tetikleyicimizin ne zaman uyku moduna gireceği, ekranının ne kadar parlak olacağı, ne kadar karanlık olacağı, gruplar arasında yani 3 grup mu olsun, 5 grup mu olsun, 16 grup mu olsun bunu ayarlayabildiğimiz, buna benzer temel ayarları yaptığımız bir menüsü var ve son olarak da bir mod ve kilit tuşu var. Mod tuşu şu: biz flaşımızda çekim yaparken bazen manuelde, bazen TTL'de, bazen de multide çekimler yapıyoruz.
Nedir peki bu bahsettiğim modlar?
Manuel mod adı üstünde manuel, yani ışığımızın gücünü tamamen biz ayarlıyoruz. Yani 1/1'den flaşımızın desteklediği işte 1/128, 1/250 ya da 1/16 gibi, yani flaşımızın desteklediği güce kadar olan gücü kendimiz ayarlıyoruz. TTL modu, TTL'i aldığımızda bir fotoğraf çekiyoruz. Bu sürede flaşımız objektifimizden içeriye giren ışığı ölçüyor ve buna göre bir değer giriyor. Yani flaşımızın otomatik modu diyebiliriz aslında. Bu sayede de flash kullanmaya biraz daha yeni başlayanlar için, flaşı tam olarak doğru pozlamayı kestiremeyenler, bunu tam olarak ayarlayamayanlar için en temel özelliklerden bir tanesidir aslında. Ya da hızlı bir çekim yapmak istediğinizde de, yani bir pozometreniz yoksa, ortamın ışığını eğer ölçemiyorsanız ve bu kısımda biraz kendinizi yeni geliştirme aşamasındaysanız da yine ilk tercih edilen modlardan bir tanesidir TTL. Son olarak da multi modu var. Multi modu da şu: bazı dans fotoğraflarında görürsünüz. Dansçı bir hareket yapar, bir dans hareketini tamamladığında bir kadrajda 3 tane ya da 4 tane görüntüsünü donmuş halde görürüz. Bunu multi modunda yapıyoruz. Flaşımıza kaç saniye içinde kaç defa patlaması gerektiğini ayarlıyoruz. Makinemiz bu süre içerisinde bu kadar patlama gerçekleştiriyor. Ben makinemi bir tripoda bağladım. 1 bölü 1 saniyede bir çekim yapacağım. Yani toplamda 1 saniyede bir çekim yapacağım. Flaşımı multi modunda ayarlıyorum. 1 saniye içerisinde 5 defa patla diye. Modelin 1 saniye içerisinde yerini değiştirdiğinde, konumunu ya da hareketini değiştirdiğinde bu bana tek karede 5 defa görüntü vereceği anlamına geliyor. Yani bu fotoğrafta 5 defa görüneceği anlamına geliyor. Multi modunu da biraz daha böyle fotoğrafın içinde hareketin olduğu, daha işte dans en temelde genelde böyle gördüğümüz için onu söylüyorum. Bu tür durumlarda bizim işimizi kolaylaştıran ve bize görsel anlamda çok daha yaratıcı pozlar veren aslında bir tane modumuz.
Ben Fujifilm kullanıyorum. Mesela bu tetikleyicilerin hepsini kullanabilir miyim makinemde?
Godox'un tetikleyici anlamında Olympus, Sony, Nikon, Canon ve Fujifilm olmak üzere bütün markalara ürettiği tetikleyiciler var. Hangi markayı kullanıyorsan tetikleyici alırken de o markanın tetikleyicisini alman gerekiyor.
Peki diyelim ki elimde Fujifilm kullanıyorum ama elimde farklı bir markanın tetikleyicisi var. O zaman nasıl yapabilirim?
Eğer böyle bir durumda kalırsan flaşını normal bir tetikleyici olarak, yani manuel modda kullanabilirsin. Fakat TTL modda kullanamazsın. Ya da bir AD200 gibi, AD400 ya da 600 gibi ya da V860 gibi yüksek hızlı, yani 1/8000'de tetikleyebileceğin ve kullanabileceğin flaşların varsa bunları da bu yüksek enstantanelerde kullanamazsın. Yani 1/125, 1/256 gibi enstantane değerlerinde manuel modda kullanabilirsin. Ama onun haricinde diğer özellikleri kullanmak çok mümkün olmayacaktır.
Benim tepe flaşım da Fujifilm. Bu tetikleyicileri kullanamayacak mıyım?
Eğer kullandığın makinenin orijinal tepe flaşını kullanıyorsan o zaman bir adet X1R alıcıya ihtiyacın olacak. Yine kullandığın makinenin markasını destekleyen bir algılayıcı alman lazım. Bu sayede de tepe flaşını X1R'nin üzerine takarak X sistem tetikleyicilerle çok rahat bir şekilde TTL olarak tetikleyebilirsin. Bazı ayarlarını yine tetikleyici üzerinden kendi flaşını yönetebilirsin. Kendi flaşın üzerindeki ayarları değiştirebilirsin. Yani böyle bir durumda da bir X1R'ye, bir alıcıya ihtiyacın olacaktır. Bu sayede yine çok rahat bir şekilde X sistem tetikleyicileri kullanabileceksin.
O zaman bu inceleme için de sana teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki incelemede görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.